Hastasıyız dede.
Bir Zenci Bir Beyaz'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Beyaz.
Ben Zenci.
Bugün Terraria maceralarına devam ediyoruz. on dokuzuncu bölüm. Hellstone falan toplayacağız. Aşağılara iniyoruz. Aşağılara aşağılara. Hayır İlyas.
Aşağılara aşağılara.
<laughs>
<laughs> Çok komik.
Su. Obsidian. Obsidian toplayacağız ha.
Tamam. Obsidian su mu akıtıyorsun?
Gerekirse su, su da alalım. Hayır, akıtmıyorum da gerekirse alalım diyorum.
Sen önden git o zaman. Ben gelirim.
Burada biraz varmış. Şunları kazayım ben. Burada lav var istiyorsan.
Oha. Batu.
He.
World Eater mıydı? Neydi bu?
He. Eater of Worlds mu?
Öyle bir öcü geldi.
Eater of Worlds mu?
Acayip bir şey daha geldi ama. Aynen.
Wow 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 man.
Ana ben öldüm la.
Aa, bana da geldi.
Tüh. Öldürüyorum sandım ben ya.
Oğlum küçücük bir şey lan o.
Hey. Öldür. Çoğunu öldürdüm çünkü. Büyüktü. Gözlü olanlar.
Buraya su.
Ulan mantar var tabi. Elimde mantar var. Isırınca şey, iksir yerine mantarı yedi tabi. Ondan öldüm. Isırınca tabi.
Isırırsam böyle olur İlyas.
Isırmasaydım mantarı yemezdi. Yalnız çok yukarılardan su akıtma, bütün meşaleler gidecek.
Dur ya. Ben burada bir su buldum biraz. Çok yukarıdan değil ya. Benim yanıma gel şöyle. Burada yukarı, hemen yukarıda su var.
Neredesin ki?
Lavların girişindeyim zaten ben.
Ha, buradasın. Ee, ben de solu alayım o zaman.
Ha, su bitti.
Geldi bak.
Bu ne oğlum? Bu bir şey değil ya. Şş, bana da lazım su. Oğlum dönsene la arkana.
Tamam, atacağım ben.
Ha.
Seninki niye o kadar hızlı dönüyor lan? Ne var oğlum sende? Balta geliyor ha.
Gelsin.
Suyu akıtacağım şimdi, bekle.
Gelecek. Bana da lazım.
Su yok burada. Tamam, bir benim tarafa alayım. Fazlasını sana atarız zaten oradan. La bu ne? Çekiç geldi.
Oğlum buralar çok canavar lan.
Atıyor mu?
Ya bu nedir ya? Bende torç yok. Anam anam anam, bir sürü canavarlar.
Söylesene nereden akıtacaksın şunu?
Şunun yeşil şeysi bana lazım ya, onu ben alayım.
Şuradan mı akıtacaksın?
Oğlum bir sürü şeyler geliyor lan. Ha bak şuradan açık var. Şurayı bir kazsak aşağı doğru akıtır herhalde burası.
Tuzak varmış burada. Ne diyorsun?
Şu suyu takip edelim bence, bu su nereye gidiyor. Da bu çok su bence.
Sen nefes alıyor musun?
Yok almıyorum. Niye? Lazım mı?
Oğlum bu kadar su çok değil mi lan?
Hadi gidelim.
Şuradan akıt işte.
Şuraya kazdım ama. Bence de.
Şşş, bu alttan akıt da bari hepsi gelsin. Buradan kaz, buradan, oradan değil, buradan kaz, ben de aşağıyı kontrol edeyim. Sana tamam derim, yeter derim. Kapatırsın. Aşağıdan kaz.
Tamam kazdım burayı. Fuck that shit.
Hadi. Ya burada da varmış su biraz. Şunu atayım biraz.
İyi boğulmazsam iyi burada. Vallahi boğuluyorum. Oh tamam.
Kuluk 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 hadi la. Gelemedi.
Geliyorum ya. Öyle bir yer yaptın ki ben şimdiye çoktan açardım da.
Gelemedi mi su?
Yeter mi?
Ha geliyor dur. Ben aşağı ineyim o zaman.
Yeter mi?
Dur ya, daha aşağı gelmedi su.
O ne lan? Batu vallahi ölüyorum.
Ölme lan.
Oğlum bu ne lan? Soul of Night mıydı? O neydi öyle öyle bir öcü geldi ki. Canavar geldi ki. Öyle bir şey geldi ki. Böyle bir şey oldum ya. Çok korkunçtu. Oğlum ne olmuş buralara ya? Yeni güncellemeden sonra acayip değişmiş buralar. Tanıyamaz oldum. E yeter mi su?
Yo.
Açayım mı biraz daha üstünü? Böyle az geliyor.
Daha dur, daha su geliyor ya.
Senin tarafı kazıyorum ben şu an solu.
Kapayım mı suyu? Oğlum çok fazla su olacak ha şimdi.
Yok yok, sağ tarafa da lazım. Tam kapa ya. Yok kapa kapa kapama lan.
Kapayım mı? Bak kaparım ya. Burada hiç su kalmadı yani. Buralarda sular bitiyor Batu. Buralarda su lazım. Kapıyorum.
Lan su aşağı akıyor.
Kapıyorum.
Ya kapa kapa ya ama. Ya bu su niye aşağı aktı?
Kapadım.
Aşağı kadar indi İlyas su.
Ya, lazım olursa. Aşağı mı indi?
Aynen.
Ya Batu oralar şeydi ya. Ne oluyor la? Bütün torçlar gitti biliyor musun şimdi?
Evet. Kapadın mı suyu?
Oğlum burada öcü böcü bir şey var.
Kapadın mı suyu?
Magnator muydu neydi bunun adı ya?
Suyu kapadın mı diyor. Hı.
Kapadım kapadım.
Aferin.
Uuu, kapadım.
Sen aşağı in.
Ben de istiyorum. Ha.
Sen aşağı in.
O glowing.
Hellstone kas.
Glowing. Glowing mushroom diyesim geldi ya. Kaplumbağa var orada.
Glowing, glowing. Ice, ice'miş lan, buz şeysi o. Ben keserim onu. Ha git lan onu kes gel. Ben de geleceğim yanına. Yolu aç geliyorum.
Ne var ki içinden ne çıkacak onun?
Bilmiyorum, yolu aç.
İçinden bir şey mi çıkıyor onun?
Çıkar elbet. Yolu aç orada. Ana boğuluyorum lan, niye söylemiyorsun? Lav sesinden anlamıyorum.
Botu boğuluyorsun.
He?
Boğuluyorsun boğuluyorsun, dikkat et.
Aynen. Lav sesinden anlamıyorum. Gulu gulu yaptı adam, onun anlaşılmıyor. Yol açıldığı zaman haber ver.
Giriyorum içeriye.
Açsana oğlum şu yolu.
Oy. Ben çok öldürdüm, gidiyorum.
Gel lan.
Bilmiyorum lan. Saldır.
Oho, ne geldi? Bir şey geldi. Ah.
Ne geldi? Bir şey geldi. Ne geldi?
Tuzak.
Bir şey geldi, ne geldi ama.
Geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Geliyor, bir şey geliyor.
Hey! Öleceğim.
Oğlum bu elimdeki şey benim çok az vuruyor galiba ya.
En az vuranı lan o.
Kaç vuruyor ki bu ya? yirmi beş vuruyor. Ay az vuruyormuş, ben gidiyorum. Ben hadi söyle bakayım. Ben giderim, o gider. Oy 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 oy. Oy oy oy.
Sonrası oy oy oy. Bilmiyorum. Bak, bunu, bunu bilemeyeceğim İlyas.
Aşağısı oy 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 Batu. Aşağı atlayalım biz direkt ya, uğraşmayalım bunlarla. La buradaki mağaralara girmemişiz galiba. Bütün küpler duruyor çünkü.
Küp küp. Sen oğlum seni oha içeriden neler neler geliyor.
Canım azmış. Oğlum benim canım çok az. Ölüyorum la ben.
Benden de mana bitti.
Ya sende iksir var mı? Bana bir şey atsana.
Dur.
Can iksiri.
Ana.
Oba.
Ana hoba.
Bende ellilikten var ya. Büyüklerden alayım mı? Yüzlüklerden.
Lan ben de ölüyorum.
Yüzlük can duranlardan.
Yüzlükleri niye alıyorum? Dur şeyden alsana küçükleri. Oh.
Can lazım.
Ya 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 yapma ya yapma ya. Örümcek.
Sen ellilik mi kullanıyorsun?
elli mi bu? Ne bu? Laser var ya ondan kullanıyor. yüz bu.
İksir.
yüz mü veriyor? Ne veriyor bu?
Laser Healing Potion mu?
He.
Üstüne bak. Ne yazıyor?
E. Laser Healing Potion yazıyor.
Ne yazıyor? elli mi yazıyor?
Hiçbir şey yazmıyor.
elli life mi? Restore ne yazıyor? Restore elli life mi yazıyor?
elli life yazıyor. ellilik. Yapma.
Optic Staff diye bir şey var lan. Soul of Sight lazım ama.
Ne güzel. Neredesin sen?
<laughs>
Oh. Ananı bu ne? Heh, ulan ödüm patladı.
Optic Staff lazım bize.
Ana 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 ana
Geleyim mi?
ana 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 ana.
Bak gel dersen gelirim.
Gelme dersen.
Gelir miyim?
Gelme.
Gelemem. Geliyorum.
Oğlum burada örümcek şeysi var. Ha bak ben buraya gelmiştim. Gel gel. Neredesin sen?
Fuck that shit. Biz aşağı inmedik mi yoksa hiç ya? Oğlum biz kobaltı, adamantı şeyi açtığımıza emin misin sen? Hiç adamant kobalt görmüyorum ben. Ben sanki onları açmadık diye hatırlıyorum ya. Giremiyorduk sanki oraları da, o yüzden açamıyorduk gibi hatırlıyorum.
Açarız da önce şu şey obsidyen toplayalım. Aa, obsidyen değil. Ne? Hellstone toplayalım. Ya oha burada öleceğim.
Aa su. Aa su. Su burada ne iş var suyun? Öldüm. Ölmedim. Hah, öleceğim İlyas. Kurtar beni.
Su var lan burada.
Öldüm lan. Ulan yukarıdan düşen adamlar öldürdü beni ya. Böyle işin anasını satayım.
Oğlum su vardı lan burada.
Su yok oluyor ya. Ya gel lan buraya.
Hatta şey bile var ya. Balıkla şey vardı yani.
Heh. Şöyle oh.
Ne yapacağız bu en aşağıda? Anahtar varsa burayı tam bitirmiş miydik? Hatırlamıyorum çünkü.
Bitmedi. Bende bitmedi. Bende anahtar da var.
Bende yok. Ben o zaman şuradan birazcık dalayım aşağılara doğru, şunları kazayım.
Sen Hellstone kas. Olur mu?
Olur.
Olur. Ya öleceğim sandın değil mi? Çakal. Neredesin lan? Sağa mı gittin?
Şu an aşağı doğru gidiyorum.
Nereden? Sağa mı gittin, sola mı gittin?
Sağa gittim.
Dur bakayım. Ben de geleyim. Ya bu lav sesi amma çok çıkıyor ya. Gulu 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 gulu. Nerelere gittin lan? Şşş, ne kadar gittin oğlum?
Batu bir projem var ya.
İlyas neredesin oğlum? Yoksun, yolun sonuna kadar geldim ben.
Nasıl yolun? Oğlum sen nereye gidiyorsun? M'den baksana.
Sağdan gittim. Sağ...
Nerede bu zenci diye.
Ya ne seni mi arayacağım oğlum? Millet geliyor habire saldırıyor.
O zaman Batu. Siktir git.
Neyse neyse bir şey demiyorum sana. Çocuktur yapar.
Sen git başka bir yerde kaz zaten. Ben burayı burayı kendim hallederim ben.
Yapar mısın cidden? Aa, ne oldu?
<laughs> Sen buraya Hellstone çok ölüyordun, hatırlıyor musun?
Ben ölüyordum. Çünkü benim zırhım yok biliyorsun. İstediğim gibi, daha istediğim gibi bir şey olamadım.
Ya var. Evet, Batuhan kaplumbağa zırhı istiyor.
Ben istiyorum. Ben istiyorum kaplumbağa zırh.
Çok uzun zamanlar verecek yüz dolar.
Yok. Ey İlyas. Konuş.
Ne Batu?
Konuş.
Ya bu madencilik olayları biraz sıkıcı oluyor aslında ya. Hele sen de ne yapıyorsun bilmiyorum. Gelsen şurada beraber yapsak.
E git dedin, başka yerde dedin. Az önce söyledim bunu.
Git dedin, yap dedin, başka yerde dedin. Öt dedin, git dedin, öp dedin. Hop dedin, hop hop.
Ben onları alacağım. Kaç tane oldu lan Hellstone?
bir, iki, üç, beş tane oldu. İyi mi, yeter mi bu kadar?
beş mi? beş az lan. beş neymiş?
Yetmez mi oğlum? Fazla değil mi ya? Fazla zarar bunu ya.
Fazla zarar mı?
Ben şu aşağıya kazıyorum önce. Ondan sonra bunları kazarken lav çıkıyor ya. O yüzden aşağıya akması için. Amaç bu yani. Senin gibi o bodoslamaları bölmüyoruz Batu biz.
Ben öyle mi yapıyorum?
Evet.
Oh.
Ölüyordum.
Gün geçmiyor ki bir Batuhan daha ölmesin. Bir beyaz daha ölmesin. Ya aslında bugün dedik ki bir Rush Team videosu çekelim.
Ah. İşte aksilik.
Çekemedik. Aksilikler peşimizi bırakmıyor.
Aa, ölüyorum. Anam.
Bir benim internet kesildi.
Lan.
Ne oluyor oğlum ya?
Ölüyorum ya. Yanıyorum.
Öl.
Al al al. Ölüyorum al. Hoşuna mı gidiyor?
Evet. Uh. Gün geçmiyor ki. <laughs>
Tövbe tövbe.
Hmm, buraya da kırarsam çok kötü olacak. O yüzden kırmadım.
Kendime şuraya şöyle bir alan oluşturayım da bari. Bu ne oğlum, ben içiyorum içiyorum. İksir hiç azalmıyor. Niye öyle olmuş?
Ya. Öyle olur Batu işte. Adamı böyle yaparlar yani.
Oğlum bu iksir niye azalmıyor?
Aa işte öyle Batu.
Öyle yaparlar adamı değil mi İlyas?
Allah yanıyorum.
Bir yaratık doldu burası. Üf.
Yanıyorum. Yanarım yanarım.
Sen ne kadar topladın? Bayağı toplamış olman lazım İlyas. Ben geziyorum, sen topluyorsun çünkü.
Sen niye geziyorsun oğlum?
Toplayayım mı ben de?
Tüm ameleliği ben yapayım tabii. Aa, hep sen gez.
Amele. Yapacaksın tabii.
Pam pam.
Ben burayı alırım. Benim adım Beyaz. Ben bu işi bozarım.
Hadi bakalım, el mi yaman kel mi yaman Batu?
Kel. Kel zenci. Vey. Bak demeseydin aklıma hiç gelmeyecekti.
Bu herif niye yanmıyor?
<gasps> Aa, üstündeymiş o. Nasıl olur?
İşte adamı böyle yaparlar. Bir... Bir... Hebele hebele hebele.
Biraz boş boş şey yapıyoruz ya. Konuşalım biraz. Böyle olmaz. Sıkıcı bir şey oldu bu.
Ne konuşalım? Hebele hebele hebele. Batu işte bugün bir tabak çorba, iki tabak da cornflakes yedim.
Aferin. Aferin. İşte böyle konuş.
Diyete devam.
Aferin.
Ya diyet dediğim böyle olmalı zaten. üç tabak yemek yiyeceksin ya.
Bir insan böyle diyet yapabilir mi ya? İlyas diyedir bu.
Ben denedim, oluyor.
Zenci diyedir bu bak bu. Sen bununla çık ortaya İlyas, tamam mı? Ortadan anasını ağlatırsın.
Abonemiz çok az. yirmi altı abonemiz var şu anda. O yüzden e, abone artırmak için birkaç yol düşündük. Bunları yakında gerçekleştireceğiz.
Yok ya.
Abone artışımız gerçekleştiğinde daha iyi videolar, daha iyi oyunlar.
Sonra ne kadar daha iyi videolar.
Bizi takipte kalın. Çok iyi. Çok da iyi, çok da güzel videolar gelecek.
Çok da sıkıcı bir video oldu bu bak. Söyleyeyim. Ben olsam ben bu videoyu izlemem.
Tamam. Kapat o zaman ya. Kapat lan.
Çekme anayı bacıyı.
Kapat, yeni çekeriz. Bir zenci bir beyazdan herkese iyi oyunlar. Bugünlük Terraria videosunun da sonuna geldik. Bu madeni biz bir bitirelim.
Yeah, yeah. Yeah.
Hellstone'ları toplayalım. Ondan sonra o Hellstone'larla yapacaklarımızı yapar. Yeniden size bir merhaba deriz.
Yeah, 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 yeah. Ben diyene kadar kapa kapanmayacak bu video.
Ya aslında hani şu anda bir şeyler bahsedebiliriz. Çünkü e, Şu andaki gelişmemizde gelişme durumumuzu görüyorsunuz. Bir tane kılıcımız var, tamam. Flamarang falan yapmışız ama e, bu Hellstone'u toplamamız gerekiyor. Neden toplamamız gerekiyor? Batu.
Hellstone toplayıp e, şey yapacağız.
Neden?
Pickaxe yapacağız. Kazma yapacağız. Kazmayla e, şey yaptığımız zaman bu neydi o? Mavi var diye bir tane, adını unuttum şimdi.
Kobalt.
Kobalt. Kobalt kazacağız. Kobaltlarla kendimize yeni zırhlar falan da filan da derken Kobalt'ta yaptığımız pickaxe'tan da e, şey kazacağız. E, ananı, ananı, ananı kazacağız. E, <laughs> mimik çıktı da karşıma. <laughs> O yüzden böyle bir duraksadım. Kobalt'tan sonra da ne vardı? Yeşil.
Kobalt, mitril, e, ondan sonra bir tane daha var.
Mitril. Ha, mitril. Mitril'den sonra da adamant.
Yalnız biz bu şekilde yapmamıştık bir önceki oyunda, hatırlıyor musun? Bir boss'u kesmiştik, ondan düşmüştü bütün bunlar.
Hayır.
Aynen de böyle olmuştu.
Hayır, öyle olmamıştır. Hangileri boss'tan düştü?
Şey direkt e, o kobalt, mitril ve şeyi birleştirip, üçünü birleştirip Hallowed yapıyorsun ya.
Ee,
O düşmüştü boss'tan.
öyle bir şey.
Vardı öyle bir şey ya.
Sen rüya, sen uyu, sen sen uyuyorsun İlyas ayakta. Hiçbir şeyden haberin yok ya.
Ayakta uyku makinesi.
Hey! Aa, yanma.
Evet, bunu kesmemiz lazım.
Ne yapman?
Aslında işte lazım değil ya. Oto boşu boşuna geldik abi bence buraya.
Niye? Oyun sapıttı.
Belki de bu videoyu bitirip yeni videoya başlamalıyız.
Belki de farklı bir şeyler çekmeliyim. Belki de Terraria'da biraz gelişip eğlenceli videolar çekmeliyiz.
Bence de hani
Ne, nasıl bir şeyler yapabiliriz ya?
ya o değil de tam sen bu videoyu bir bitirsene ya.
Ha bitireyim değil mi?
Bir bitir şunu.
Daha video var. <clears throat> on dokuzuncu bölümün sonuna geldik. Bir zenci bir beyazdan herkese iyi oyunlar.